Yine oynuyor.
Cici yap annem. Cici çiçekler.
Çiçek, herkes arı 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 dolu teyze.
Gel. Gel anne.
Bir şey sokacak onu. Ay teyze arı dolu, gel gel gel. Buradan uzaklaşalım. Ne ya? Ha, aslında bunlar.
Hep böyle gidiyor. Oha, kocaman böcek var.
Öyle mi?
Oradaki şeyde kocaman böcek gördüm.
Ecin git yanına.
Bir bakın çatıldı koşarak gelecek. Ece tutma ama tutma. O kendisi gelsin. Gel. <laughs> Gel. Ablam gel. Neyse yaklaşmayalım. O kendisi.
Yokuş aşağı düşer diye
Gel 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 gel.
<laughs>
Tutmasa.